Tamam.
Tamam.
Tamam, git söyle.
Aziz, kumar oynama. Biriktirdiğin her şeye yazık olur.
Bana ne olursa sana da olur. Ben o söylediklerini yaparken yalnız değildim, sen de vardın. Her şeyi birlikte yaptık. Benim kadar sen de suçlusun.
Doğru doğru, ikimiz de kirliyiz. Ama aramızda bir fark var. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok, senin var. Kurduğun o koca imparatorluk seni kurtarır mı sanıyorsun? Kartal babasının yerine koyduğu adamın kendi öz babasının katili olduğunu bilse, senin kocasının Esra babasının katil olduğunu bilse, ailendeki herkes bugüne kadar onlara yalan söylediğini bilse ne olur? Ama dersen ki
Şirket yok Osman, şirket yok. Osman.
Teklifin ne?
Para vereyim sana, çok para.
He.
Sen de parayı al, kaybol, geldiğin gibi git.
Çok para.
Çok. Bir 50 yıl daha yaşasan bir arada göremeyeceğin kadar çok.
Kabul. Parayı bugün hazırla.
Bir günde o kadar parayı nasıl bulayım?
Nereden bulursan bul. O senin bileceğin iş. Sağ ol. Sağ ol.
Bak Tuncer, babam kimseyi boşuna sıkıştırmaz. Ne istedi sizden? Derdi neymiş?
Benim haberim yok Mert Bey. Sizden duyuyorum ilk.
Emin misin? Bak bizden sır çıkmaz, bilmek hakkımız.
Gerçekten bir malumatım yok. Eğer bir şey olsaydı Aziz Bey mutlaka söylerdi size.
İyi tamam, hadi sen işine bak.
Benden söylemesi abi, bir işler dönüyor.
Kesin Mert. Hüma haklı. Baban Selin'e yüklü para çıkaracak bence.
Al. Paranın bir kısmı burada. Geri kalanını da işte...
Vazgeçtim.
Ne demek vazgeçtim?
Öyle. Fikrimi değiştirdim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Şşş, Aziz yavaş, celallenme. Biri duyup gelecek, sakin ol.
Sadede gel.
Ha işte böyle iyi.
Sadede gel Osman.
Mustafa diyetini ölümüyle ödedi. Ben 25 senemi verdim.
Dile kolay. Sana güllük gülistanlık, bana cehennem gibi 25 koca sene. Şimdi diyet ödeme zamanı sende. Üstelik bu işte canı yanmayacak tek kişi de sensin.
Şirketi unut Osman.
Hadi Aziz, hadi. Vakit nakittir. Hele ömrünü sürgünde geçirmiş biri için daha da kıymetlidir. Topla milleti.
O iş o kadar kolay değil.
Kolay kolay. Kaybedeceklerinin hesabını yapsaydın şimdiye çoktan telefonu kapmıştın.
Osman, nefesini kesmeden şu parayı
Al defol git. Olmadı böyle be koca Aziz. Mustafa'yı öldürmeye karar verdiğinde daha soğukkanlıydın.
Üzülüyorum Mustafa'nın haline.
Ona üzüleceğine kendine üzül. Açlıktan nefesin kokuyor.
O bizim gibi değil. Mecbur olmasa girmezdi bu işe.
Girdi artık. Gerisi boş. Şu yanındakinde de bir kıllık var ama neyse. Sahi miydi neydi adı? Herifin rengi atıyor bizi görünce.
Aziz, ya dönerse Mustafa? Ya haram el sürmem derse bir daha?
Kendin demedim mecbur diye. Nasıl dönüyor?
Ya ne bileyim ya öterse öterse.
Kendi bilir. O öterse biz de gagasını keseriz.
Şimdi ya telefonu alıp milleti toplarsın ya da ben önce Kartal'ı sonra Selin'i ararım. Ondan sonra sen de kızını hastanelerden toplarsın. Hı? Seçim senin.